Hipnoz, insan zihninin en gizemli kapılarından biri. Bugün sizlerle bu büyüleyici dünyanın derinliklerine dalacağız. Yunanca'dan gelen bu kelime, uyku tanrısı Hipnos'tan ismini alıyor. Ama hipnoz, sandığınız gibi basit bir uyku hali değil. Bilinç ve bilinçaltı arasında kurduğumuz muhteşem bir köprü. Düşünsenize, antik çağlardan beri insanlar zihinlerinin sınırlarını keşfetmeye çalışıyor. Ritüeller, trans halleri, hepsi aslında içimizdeki o derin okyanusu anlamak için. Ezoterik öğretilerde hipnoz, zihinsel enerjimizi yönlendirmenin, farkındalığımızı derinleştirmenin anahtarı olarak görülüyor. Adeta ruhumuzun gizli odalarına açılan sihirli bir anahtar. Ama unutmayalım, bilinçaltımız derin ve karmaşık bir deniz. Bu yüzden hipnoz, ehil ellerde doğru şekilde kullanılması gereken değerli bir araç. Zihnimiz keşfedilmeyi bekleyen sonsuz bir evren ve hipnoz, bu evrende yapacağımız yolculukta bize rehberlik ediyor.